5. sınıf arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün tüyap Kitap Fuarı'ndayız. TÜYAP nasıl geçiyor? Neler yapıyorsun?
TÜYAP çok güzel geçiyor. Tüm böyle sevdiğim kitapları almaya çalışıyorum böyle. Hoşuma gidiyor. Gezmeyi çok seviyorum zaten TÜYAP'ı. Çok güzel yani.
Kitap aldım. Kitapları aldık. Sınavları iyi alacağımı düşünüyorum. Matematik sınavından iyi aldım ama Almancadan da ne yapalım artık. Tonguç dershanede internetten çalışıyorum hep ama. YouTube'dan falan Tonguç açıyorum.
TÜYAP'ta bir sürü test kitapları aldım. Onun dışında okuma kitapları aldım. Başka çok dikkatimi çeken bir şey olmadı.
Çok güzel geçiyor. Hediyeler aldım, kitaplar aldım. Alışveriş yaptım.
Hangi kitapları aldın?
5. sınıf kitapları falan aldım kendim için. Abim için de 10. sınıf kitaplarını aldım.
Anladığım kadarıyla ikiniz de Tonguç'tan çalışmayı seviyorsunuz.
Evet, çok seviyoruz ilkokuldan beri.
Hocalarım selamlar. Tüyap Kitap Fuarı nasıl geçiyor?
Gerçekten çok keyifli. Erken saatlerden beri buradayız ve öğrencilerimiz geliyor. Onlarla sohbet ediyoruz, tanışıyoruz. Bizim için de çok mutluluk verici gerçekten.
Benim için de çok heyecanlı ve çok keyifli. Özellikle böyle buraya geldik. Sanki Tonguç Cup'ı birazcık buraya taşıyormuşuz gibi oldu. Arkadaşlarımız geliyorlar, fotoğraf çektiriyoruz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, kendimizi anlatıyoruz, Tonguç Cup'ı anlatıyoruz. Ve tabii yeni haftaya bomba gibi bir giriş yapacağız. Çünkü buradan aldığımız enerji stüdyoya bence tekrardan yansıyacak.
Burada aynı zamanda Tonguç Dershane deneyim alanı da var. Öğrencilerimiz gelip canlı derslere 5, 6, 7, 8 için katılabiliyor. Bunu da deneyimlemiş oluyorlar.
Süper hocalarım, çok teşekkür ediyorum.
Ben o zaman bir duyuru yapmış olayım. Arkadaşlar fuarımız pazar gününe kadar devam edecek. Gelmenizi ve standımıza uğramanızı bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Come to Tonguç.
Peki şu ana kadar hangi kitapları aldın?
Şu ana kadar bir tane Tonguç alacağız. Soru bankası aldık. Onun dışında okuma kitabı olarak da alacağız şimdi gidip.
0'dan 5'e alacağım. D yazılı denemeleri.
Tonguç'un 5. sınıf yazılı denemelerini aldım. Yazılı notları vardı. Bir de bunu aldım. Evde güzel güzel çalışmayı düşünüyorum.
Hangi kitapları aldın peki?
Hangisi? 5. sınıf yazılı provaları ve yazılı denemesi.
Peki ne tür kitaplar okumayı seviyorsun?
Daha çok eğlenceli kitaplar.
Ben daha çok böyle karikatür tarzı kitaplar okumayı seviyorum. Yani böyle bir şeyleri anlatan, sanki karşısındaki kişiyle konuşan kitapları daha çok seviyorum.
Futbol kitaplarını.
Hepsini seviyorum ama Arda Güler. Türkiye'nin gururu kardeş.
Ben böyle eğlenceli, maceralı o tür kitapları okumaktan hoşlanıyorum.
Benim için fark etmez. Ben bütün kitapları okumayı seviyorum.
O zaman sana iyi okumalar, teşekkürler. Tonguç Akademi olarak Tonguç'la birlikte pazar gününe kadar tüyap Kitap Fuarı'ndayız. Hepinizi bekliyoruz. Görüşürüz.